Cenneti bulacak adam mı var? Yok. Lakin Allah'lığına göre veriyor. Onun için Evliyalar Sultanı bize öyle talim ederdi ki bir şey isteyeceğin vakitte ey Nazım Efendi, Cenab-ı Hak'tan nasıl isteyeceksin? Senin istediğini bırak. De ki ya Rabbi, sen sana yakışan surette, senin Allah'lığına yakışan, senin lütfunu, keremine yakışan karşılıkla lütfeyle. Benim yaptığım amele göre değil, benim yaptığım amelin kıymeti yoktur. Kim diyebilir ki benim yaptığım amel kıymetlidir diyebilecek peygamberler de yok. Ahir zaman peygamberi, iki cihan serveri Habibullah Muhammed'in Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, onun iki rekat namazını mizanın bir tarafına koysalar, bütün ins, cin ve melaikelerin <clears throat> ibadetlerini de öteki tarafa koysalar, o yalnız iki rekatı onlardan ileri gelir.
Amenna ve sadakta.